Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, altyazılı, Arapça ve Türkçe altyazılı videolar hazırlıyoruz. Biliyorsunuz, görüyorsunuz, izleyip istifade etmeye çalışıyorsunuz. Bunun yanında ben Telegram grubumuzda bunun kritiğini yapmaya çalışıyorum. Bir de bunu YouTube'da size sunayım dedim. YouTube'daki attığım o videoların analizini, tahlilini, kritiğini yapacağız. Bismillah deyip başlayalım. Evet, burada gördüğünüz Zeyn ve Zeyna isimleri var. Zeyn, Zeyna süslemek. Birisi erkek için kullanılır, birisi bayan için. Zeynetu yazdım. Zeynetun yazmadım. Tenvin getirmedim. Bayan ismi olarak kabul ettim ve onu gayrimunsarif olarak ittihaz ettim. Öyle kabul ettim. Arapçada biri hariç, bir istisna hariç bütün bayan isimleri gayrimunsarif kabul edilir. Her zaman diyorum, gayrimunsarif eşittir. Munsarif demek çekimlenebilen. Gayrimunsarif çekimlenemeyen. Peki neye çekimlenemeyen? Tenvine ve kesraya çekimlenemeyen demektir. Şunlara bir ayrı renkle çarpı atalım. Gayrimunsarif eşittir. Bu iki, şu çarpı koydum, iki ibarenin, iki kavramın olmaması, gelememesi demektir. Peki devam edelim. Zeyn ve Zeyna süs demek ikisi de.
أهلا زينة.
Ehlen Zeyna demiş. Hoş geldin demek. Hoş geldin Zeyna. Merhaba Zeyna. Ehlen bik de diyebilirdi. Ehlen bi, ehlen bi ki demesi lazım değil mi? Karşıdaki bayan. Bi ki. Sen hoş geldin. Kuveyt'te ben böyle bir tabir de gördüm. Ehlen bikum bikum ilel Kuveyt. İlel sığdırırsam eğer Kuveyt. İlel Kuveyt. Kuveyt'e sizler hoş geldiniz manasında. Hoş geldin, merhaba manalarına gelir. Hatta Arapların evine misafirliğe giderseniz muhabbetin, sohbetin ortasında da, başında da, sonunda da her zaman ehlen bik, ehlen ve sehlen diye size nidada bulunurlar. Yani iyi ki geldin, hoş geldin, merhaba manasında onu tazeliyor. Bana acayip geliyordu ama onlar da artık adetmiş. Ehlen Zeyna, merhaba Zeyna.
ولكن أين زين؟
Velakin eyne Zeyn diyor. Eyne istifham edatlarındandır biliyorsunuz. İstifham harfleri, istifham edatları. Pardon, şunu bir düzenleyeyim. İstifham soru yani. Soru edatı. Eyne, işte eyyu hangisi demek eyyu. Eyyu hangisi. Men kim demek. Bu gibi istifham edatları vardır. Yazmak isteyenler yazabilirler. Şu an bir videoyu nasıl analiz ederiz? Nasıl kelimelerini öğreniriz? Kendimize mal ederiz? Bunu görüyoruz. Siz de yazın ve bu örneği siz de alıp diğer videolarda yapabilirsiniz. İnnehu kadim diyor. Kadim gelecek demek.
Kadimun pardon. Kadim gelecek demek. Kadimun gelecek, gelen. İnnehu kadim derken işte o geliyor diyor. Kim? Zeyn. İnnehu ye'ti. İnnehu kadim. O geliyor. Usbu'ul kadim diye bir tabir duymuşsunuzdur belki. Usbu'ul kadim. El usbu ya da usbu'un kadimun diyelim. Usbu'un kadimun ne demek? Gelecek hafta. Şöyle yazayım. Us bu un kadimun sıfat mevsuf. Nasıl bir hafta? Gelecek olan hafta. Yani daha gelmemiş ama ileride gelecek olan bir hafta. Gelecek hafta. Usbu hafta demek biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da öğrenmiş olun. Usbu'un. Usbu'un. İnnehu kadim. O geliyor diyor. İşte geliyor.
زين، ما الأمر؟
Zeyn mel emru diyor.
لم
Mel emru. Mel emru çok kullanılır. Mel emru ne oldu? Neyin var? Bir şey mi oldu gibi anlamlara gelir. Mel emru. Emir iş demek. Şey manasına da gelir. Mel emru şey ne? Şey bir şey mi var? Gibisine bir şey mi var? Mel emru. Mel emru. Ne oldu demek. Ne oldu? Bir şey mi var? Sıkıntı mı var? Bir şey mi var manasında bir şey mi var demiş olalım. Emir şey manasına gelir, iş anlamına gelir, emretmek anlamına da gelir. Bakın ikisinin yazımı da aynı. Emretmek, emrun, emrun. Bu emretmek diye alalım. Bu da iş manasındaki emir, emrun. Bunların çoğulları değişir tabii. Bu emretmek olarak alırsak bu emri ne diyeceğiz? Evamir, evamir. Emirler demek. Emretmekler. Evamir. Evamiru. Gayrimunsarif olduğu için bu kalıp, bu bab, müntehel cumu o çoğullardan olduğu için biz tenvin vermiyoruz. Yukarıda da demiştik zaten. Gayrimunsariflar dedik. Gayrimunsarif bir kelime tenvin ve kesre almaz. O yüzden evamirun değil, evamiru diyorum. Tenvinlemiyorum. Emir, iş manasındaki onun da nedir? Çoğulu umurun. Umurun. Bu müntehel cumudan olmadığı için tenvinleyebiliyorum. Umurun işler, evamir emirler Türkçedeki kullanımla aynıdır. Mel emru ya Zeyn. Neyin var? Bir şey mi oldu? Ne oldu Zeyn diyor.
تمشي هكذا؟
Lem temşi herkese. Lime temşi pardon lem temşi diye okudum. Lem değil lime. Lime eşittir limâze. Limâze. Ne demek? Niçin veya neden demektir. Niçin? Lime temşi. Lime Kur'an'da bu edat geçer. Lime temşi Temşi pardon. Temşi. Meşe yemşi. Meşeytu yürüdüm. Yemşi yürüyor. Temşi sen yürüyorsun. Sen erkek yürüyorsun. Lime temşi hakeze. Sen niye böyle yürüyorsun? Meşe yemşi. Lime temşi niye yürüyorsun? Lime temşi hakeze niye böyle bu şekilde yürüyorsun? Meşe. Buradaki y'dir değil mi? Tabii ki y değil arkadaşlar. Evet diyenler şaşırır. Şaşırmıştır. Meşe bu eliftir. Hocam elife benzemiyor bu. Ya elif de elifi maksuredir. Bu noktasız da yazılıyor zaten. Mete'de de öyledir. Mete ne zaman demek? Mete bu da noktasızdır. Y değildir. Noktalar yok. O eliftir. Elif gibi t'yi uzatır. Üstünü uzatır diyoruz ya elif. Evet burada da uzatıyor. Bakın burada üstün var. Fetha var. Ona ses veriyor. Onu uzatıyor. Mete, meşe. Meşeytu yürüdüm. Mete ne zaman demek? Emşi yürüyorum. Yemşi o yürüyor. Temşi sen yürüyorsun. Devam edelim.
علمت سبب المشكلة.
Alimtu bildim ya da anladım, fark ettim manalarına da gelir. Sebebel muşkileti. Burada ne var sebebel muşkileti? İzafet var. Alimtu anladım. Sebeb, evet sebebel. Tek başına yazarsak sebebu diye yazacağız. Çünkü bir cümle yok burada şu an. Sebebul muşkileti. Muşkile sıkıntı, müşkile demek. Müşkül de, manasında da aynı manada kullanılır bu kelime. Türkçe'de muşkil, müşkül artık nasılsa. Sebebul muşkileti. Niye T olmadı da T oldu veya tu olmadı da T oldu? Çünkü muzafun ileyhtir. Muzafun ileyhin anlamı ne? Nedir? Mecrur olması. Tamlanan, tamlayan meselesi var ya. O işte izafet var burada yani isim tamlaması, isim tamlaması. Yani Arapçası terim ifadesi, ıstılahi manası idafet veya izafettir. İsim tamlaması. Bu da muzaftır. Şimdi sıkıntının sebebi. Bu sebep el takısı alırsa idi tenvini düşüyordu. Peki burada el takısı almadığı halde tenvini düşmüş. Neden? Çünkü arkadaşlar sebep belli mi neyin sebebi oldu? Evet, müşkilenin yani sıkıntının, problemin sebebi. O zaman el takısı almadan da biz onu marife kabul ederiz. O yüzden tenvin de alamıyor. Tenvin ne alameti? Nekralık. Nekralık ne demek? Bilinmezlik. Yani herhangi bir sebep, hangi sebep, neye has, neye özel, belirli mi değil mi? Bunları bilmiyorum. Belirsiz o. Sebebül muşkileti, muşkileye izafe ediliyor bu kelime. Sıkıntının, problemin sebebi, el takısı gibi varmış gibi düşüneceğiz. Muşkileti, bu da mecrur olmuş muzaf, muzaf ileyh. Evet, bu kuraldı. Sebebu, sebebe, sebebi bunu bilemeyiz. Muzafın konumunu cümleye göre biz değiştiririz. Ki mesela burada başta yazdığım için sebebi oldu, merfu. Ama cümleye bakarsanız sebebe olmuş.
Muzaf değişebilir. Ama muzafın ileyh ne diyoruz? Mecrurdur. Ve tekil de kendini kesreyle göstermiş. Sakın demeyin kesradır. Kesra alır muzafın ileyh daima. Mecrur yerine kesre alır demeyin. Çünkü her zaman kesre almayabilir. Mesela o müşkileteyn, bir dakika. S, B, B diyelim. S, B, bu. El iki tane müşkile olsun. Muş. Pardon. Muşkileteyni. Eğer doğru yazdıysam güzel. Muşkileteyni. Peki burada bakın, ha burada da kesre almış diyeceksiniz. Ama bu kesre, bunun alameti kesre değil, y'dir. Değiştireyim bunu. Çok müşkiller olsun. O da olmuyor müşkileti. Ne yapalım? Örneğimize uysun diye bir şey bulmamız lazım. Müşkil. Şöyle yapalım. Müşkile olsun bu sefer muzafımız. Değiştirelim. Muşkiletu. Sıkıntısı olsun. Neyin sıkıntısı olsun? Amillerin olsun, işçilerin olsun. Muşkiletul amilun, ummel de deniliyor. Amilune değil, line olacak değil mi? Çünkü mecrur olmuş.
أنا أعرف موظفون يتقاضون، أعرف موظفين انتهت علاقاتهم بالعمل وهم يعملون بعد 60، ليس بعد 60 ولكن بعد 60، لأنها مضاف إليه مجرور بالياء. نعم.
Peki size soruyorum. Aha sonuna bakın, kesre dediniz, kesre alıyor dediniz. Aa, burada kesre değil. Ama yine de mecrurdur. Arkadaşlar burada irabı önemli. Hatta bazı yerlerde İbrahim'e mesela müşkiletu İbrahim'e deyin. Gayrimusarrif bir kelime. Müşkiletu İbrahim'e olur. Mi olmaz. Mi olmaz diyoruz. Neden? Gayrimusarrif bir kelime. İbrahim'in sıkıntısı. İbrahim'e olur. Kesra demeyin işte. Hareket demeyin. Harekeyle değil. Mecrur olur deyin. Peki mecrurluk neye göre değişir? Müfretse, işte cemu teksirse, cemul muannesi salimse harekeyle belli oluyor o. Kesra alıyor yani. Bu. Diğerlerinde y ile oluyor. İkilde y ile olur. Tamam, bu da anlaşıldı. Alimtu sebebel müşkile. Ha diyor, bak ben problemin sebebini fark ettim. Şimdi anladım diyor. Çantadan dolayı olduğunu söyleyecek. Ben nasıl çevirmişim? Problemin sebebini şimdi anladım diyor.
لم لا تخرج من حقيبتك؟
Evet, durdurayım ben. Lime la tuhric mi diyor? Min hakibetikel eşya'elleti diyor ki lime la tuhric, niye çıkartmıyorsun? Min hakibetik, çantandan niye çıkartmıyorsun? El eşya, eşyaları niye çıkarmıyorsun? Elleti, o eşyalar ki eşya gayri akil çoğul olduğu için ismi mevsulü sıla cümlesine başlarken elleti gelmiş. Elleti müfret müennestir. Müfret müennes ismi mevsuldür. Müennes. Niye göre dedik? Eşyadan dolayı. Peki eşya nedir? Eşya gayri akil çoğuldur. Gayri akil kuralımızı yazalım. Çoğullar müfret, müennes, müennes çirkin oldu ama anlarsınız. Hatta dikkatinizi çektiği için daha kalıcı olur. Müennes sayılır. Gayri akil çoğullar müennes, müfret müennes sayılır. Burada da öyle olmuş. Elleti gelmiş. Ellezine gelmemiş mesela. Elleti len tehtace. Tehtace olmuş. Niye? Lenden dolayı. Len nasbeden bir edattır. Len nevasıptandır. Nasbeden edattır. Yani burada nasb alameti ne olacak? Tabii ki fetha. Len tehtace. O eşyalar ki senin ona ihtiyaç duymayacağın eşyalar. İleyhe ihtace yahtacu ihtace ihtace yahtacu doğru yazmışımdır inşallah. Yahtacu. Bu ile harfi ceriyle kullanılır bir şeye ihtiyaç duymak. Mesela ene ahtacu ila kalemin. Ben bir tane kaleme, herhangi bir kaleme ben gereksinim duyarım, ihtiyaç duyuyorum demiş oluyoruz. İleyhe, buradaki he neye döner? Eşyaya. Çünkü bu kuraldan dolayı. Bakın gayri akil çoğullar müfret müennes kabul edildiği için buradaki he ne demişiz? İleyhim, ileyhi olmamış, ileyhe olmuştur. Yani ilel eşyai, ihtiyaç duymadığın eşyaları çantandan niye çıkarmıyorsun? Niye çıkarmayı denemiyorsun diyor. Fil medreseti, okulda senin işine yaramayacak o eşyaları neden çantandan çıkarmayı denemiyorsun? Peki ben nasıl çevirmişim? Çantandan okulda ihtiyacın olmayacak eşyaları neden çıkartmıyorsun diye çevirmiş. Olumsuz olarak çıkartmıyorsun. Güzel çevir. Bu da hafif düşük de olsa iyi. Devam edelim.
الأشياء التي لن تحتاج إليها في المدرسة. مذياع.
Evet. Mizya'un. Bunu yazın. Radyo demek. Mizya'un.
Şöyle midyeun radyo demek. Radyo yazmışken TV'yi de yazalım. Tilfaz demek. Tilfaz televizyon demek. Veya televizyon da denilir. Televizyon veya tilfaz da denilir. Midye radyo.
ألا تكفيك الضجة أثناء؟
Evet diyor ki Ele tekfike daccete esnâ el fursati. Fursanın bir sürü manası var. Fırsat manası, mola manası, teneffüs manası ki burada teneffüs manasına alınmış. Teneffüs esnasında, teneffüste ki o halde dacce ne demek? Gürültü demek. Dacic gürültülü ortam diye kullanılabilir. Huna dacic, burası çok gürültülü. Dacce gürültünün ta kendisi. Teneffüsteki gürültü sana yetmiyor mu diyor. Ele tekfike sana yetmiyor mu? La tekfike yetmiyor demek. Kefe yekfi. La tekfike yetmiyor sana. Ele tekfike burada e istifham edatıdır. İstifham harfidir. Mimi manasına gelir. Hel ve e hemze birbirinin manasına kullanılabilir. X de mimi manasına gelir. Ama elif daha çok birbirinin yerine kullanıldığı gibi elif daha çok olumsuz sorularda gelir. Olumsuz cümlelerde diyelim. Olumsuz cümlelerde. Burada da ne demiş? Cümlelerde. Ele bakın burada la var, olumsuzluk yapıyor. Tekfike sana yetmez mi diyor. Ele tekfikel daccete esnâ'el fursa. Ya teneffüs, ya baksana bu çocuğa diyor ya, bu teneffüs esnasındaki o gürültü sana yetmiyor mu ya? Niye gidip bir de radyoyu alıp da onun gürültüsüyle kendini meşgul ediyorsun diye çevirebiliriz. Burada ben teneffüsteki gürültü sana yetmiyor mu diye çevirmişim. Sitemli ve sorulu bir cümle. Gülüyor. Bittiha ne demek? Karpuz demek. Bittiha karpuz mu? Bir de karpuz da mı getirdin?
حسنا، لم يعد في الحقيبة.
Hasenen diyor peki. Hasenen peki manasına gelir. Çok çirkin yazdığımın farkındayım aynen. Hasenen peki, tamam, olur, onaylama manasındadır. Ecel de onaylama manasındadır. Evet olur gibi. Ecel evet olur. Naam bu da. Bir de pek duymadığınız bir şey söyleyeyim size. Hadır. Mesela diyor ki şunu yapabilir misin? Hel tastati en te'ti, gelebilir misin diye soruyor sana adam. Sen diyorsun ki hadır. Tabii ki hemen diyorsun. Hadır şimdi olur. Hadır. Tabii ki. Tabii ki. Olur. Yaparım. Şimdi yapıyorum. Hemen görüntü gelecek. Rahat ol diyor. Hemen anda görüntü vereceğim. Hadır. Tabii ki hemen diye işe koyulacağının habercisi bir kelimedir diyoruz. Devam edelim. Lem yaud fil hakibeti illa agradel medrese diyor.
Lem yaud fil lem yaud kalmadı. Payına düşmedi. Fil hakiba çantanın içinde kalmadı. Orada artık yok. İlla ne diyor? Agradel medrese. İlla agrad el medreseti. Arkadaşlar agrad datla yazmam lazımdı aslında. Yanlış yazmışım. Düzeltelim onu. Garadun, garadun, garadun ne demek? Amaç, gaye, septom. Zeyna'nın lösemili bölümünde, Zeyn Zeyna serisinin lösemili çocuk kısmında bu geçiyor. Agrad diye geçiyor. Belirti, septom manasına, emare manasına gelir, işaret manalarına. Ama burada ihtiyaçlar manasına kullanılmış. O bu mana da var. İhtiyaçlar, gereksinimler, işte araç gereçler gibi de alabiliriz. Lem yauddu fil hakibeti illa agrad datla olacak. El medreseti. Şimdi buraya alıyorum. Agra dul medraseti. Burada da yine izafet var diyoruz. İzafet isim tamlaması. Medraseti olmuş bu yüzden. Muzafın ileyhimiz mecrur olur. Okulun araç gereçleri, okula dair gereksinimler, okul ihtiyaçları diye de çevirebiliriz. Lem yaud fil hakibeti illa agrad. Bu datlı olacağını bilin. Özür diliyorum, yanlış yazmışım. Şimdi fark ettim. El medraseti. Okul ihtiyaçları dışında hiçbir şey kalmadı çantada. Çantada okul ihtiyaçları dışında bir şey kalmadı diye çevirmişim. Doğrudur. Devam edelim.
إلا أغراض المدرسة. رائع. والآن
Ra'i diyor. Ra'i mükemmel, harika demek. Ra'i. YouTube videoların birisinde, son çektiğim video Allah alem, bu vlog tarzında çektiğim videonun altına birisi Ra'i yazmıştı galiba. Şu şekilde. Bu yanlış diyebiliyorum bu yazımın. Yazım doğrusu bu. Rai'un. Rai'un. Onu kötülemek için söylemiyorum yazan kişinin. Ama doğrusu budur. Başkaları yoruma bakıp gördüğü zaman bu ra'i şunu gördüğü zaman demesin ki bu doğrudur, ben de bunu kullanayım. Doğrusu budur. Söylemiş olalım. Harika demek. Harika, dehşet verici. Ceyyid, mümtaz, ceyyid bu gibi tabirlerde kullanılır. Ceyyid, mümtaz, hoş, güzel, mümtaz. Mümtazun, mümtaz, mümtaz veya mümtazun. Vel en diyor ve şimdi diyor ve şimdi de ehmil hakibetek ya Zeyn.
احمل حقيبتك يا
Hamele yahmilu ehmil diyor burada. Taşımak demek, hammallık etmek, sırtına almak veya kucaklamak manasına da çevirebiliriz. Kucaklamak dediğim yani bir şeyi yerden kucaklayıp kaldırmak manasına. Devam edelim.
Hakibetek burada da aslında izafet var. Hakibetek. Hakibeteke. Tu diye çevirelim çünkü burada tek başınadır bir cümle. Cümleye yerleştirildiği zaman hakibete ti tu olur. Değişir o. Tek başına yazınca merfudur. O yüzden ben karşıyım. Fiillerin mastarını yazarken mesela nasara, nasara, yansuru, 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 nasran diye yazıyorlar. Bu yanlış. Bana göre yanlış. Tek başına olduğu zaman bunun nasran olduğunu nereden çıkarıyoruz? Bu tek başına olunca nasrun olur. Merfu kabul edilir. Nasrun. Hani derseniz ki böyle bir açıklama var. Nedir o? Yahu bu mastarlar genellikle mef'ul bih olarak geliyor cümlelerde. O yüzden nasran diye yazıyoruz. Ya öyle bir şey olsa bile 999 defa o şekilde mef'ul bih yani mansup şekilde gelse, bir defa yani merfu şekilde gelme ihtimali varsa biz yine merfu söyleyeceğiz. Merfu kabul edeceğiz. Bitti. Çünkü tek başına yazılıyor. Hakibetuk senin, bu muttasıl zamir nasıl bir zamir? Mecrur muttasıl zamir. Çünkü burada değil mi cer edilmiş. Senin muzafun ileyhtir buradaki kef. Muzaf ileyh. O yüzden biz mecrur kabul ediyoruz. İleyh. Senin çantan. Çantanın mesela el takısı almadan gördüğünüz gibi tenvini düşmüş. Hakibetun ke falan olmamış. Hakibetuk. Çünkü kimin çantası olduğu belli. Senin çantan. Devam edelim.
أرأيت يا زين؟ احمل ما تحتاج.
Eraeyte ya Zeyn. Ra'a yara. E burada ne olmuş? Gördüğünüz gibi burada olumlu bir cümlede de gelebiliyormuş. Bu hemze, istifham hemzesi. Ama daha çok dediğimiz gibi ele tekfike dacca diyor ya, orada olumsuz, genellikle de olumsuz olarak olumsuz cümlelere bu istifham edatı, istifham harfi gelir diyoruz. Nadiretten de olsa olumlu cümlelerde de geliyormuş. Eraeyte ya Zeyn demişti değil mi az önce? E mimi raeyte, raeyte gördün mü ya Zeyn? Gördün mü? Devamını göremedim. Bir bakalım ya nasıl, ne dedi? Eraeyte Zeyn bir şey dedi mi?
رائع.
Ra'yi vel an ehmil hakibetek ya Zeyn.
والآن احمل حقيبتك يا زين.
Tamam.
أرأيت يا
Erayte ya Zeyn. Gördün mü Zeyn? Yani oluyormuş manasında söylemiş demek ki. Bak yapabiliyorsun.
زين؟ احمل ما
Ehmil ma tehtacu ileyhi fakat. Ehmil taşı, ma tehtacu ihtiyacın olan, ileyhi ile şeyin diye de çevirebiliriz. İle şeyi. O ihtiyacın olan şeyi. İşte bu he ileyhi'deki İleyhi'deki bu he ma'ya dönüyor. Önde ma var ya. Ehmil ma diyor. O ma'ya döner bence. Bence tabi. İleyhi ya da orada takdiri bir şey var. İle şey'i diyeceğine ile ileyhi diyor. İle şey'i o şeye ki o her neyse diyor. O ihtiyaç duyduğun o şeyi sadece taşı. Fakat sadece demek, bunu da bilmeyenler not alsın. Değişik yazdım bu sefer. Fakat sadece demek. Sadece ihtiyacın olanları taşı demişim.
تحتاج إليه فقط. والآن إلى في أمان الله.
Vel en diyor şimdi ilel medrese. Arkadaşlar dediğim gibi bir cümle harfi cerle başlıyorsa tabi o şibih cümle o ayrı mesele. Şunu söylemeye çalışacağım. Önünde kesinlikle mahzuf ya da takdiri diyelim bir fiil vardır. İlel medrese. Ne demek bu? İlel medrese. Yani okula. İşte burada gizli bir izheb vardır. İzhebe ikiniz ilel medrese okula gidiniz. Okula. Burada gizli bir fiil vardır diyoruz. Veya ale. Ale'de daha çok ne var? Yecibu. Burada gizli bir yecibu var. Yecibu. Gerekir. Yecibu. Ale talib en yektub. Talib. Yazması gerekir. Kimin? Öğrencinin. Burada ben bunu hazfediyorum, düşürüyorum, siliyorum. Direkt böyle de söyleyebilirim. Ale talibi öğrenciye gerekir, yapması lazımdır. Nedir o? En yektube. Yazması lazımdır öğrencinin. Burada da öyle. İlel medrase yani izhebe ilel medrase. Peygamberimiz de bazen böyle kullanmış. Ne demiş? İleyye, ileyye. Yani taal ileyye gibi anlayabiliriz. Orada o fiil hazfedilip kullanılabilir. Fi emanillah diyor. Allah'a emanet olun. Allah'ın emninde, güvenliğinde, onun sizi korumasında kalın diyor. Fi emanillah. Bu da işte başına ibkada konulabilir. Orada da mahzuf bir şey vardır diye düşünebiliriz. İbka fi emanillah. İbkaya artık nasıl çevriliyorsa iki kişiye. Devam edelim. İlel lika diyor. Lika görüşmek demek. İlel lika hadi görüşmek üzere. Ercu istiyorum lekuma ikinize en necaha başarılar ve tevfik. Bu da başarı demek aslında. Ben de tek şekilde çevirmişim. Başarılar demişim. Tek pekiştirmek için Arapçada eş anlamlı kelimeler hep kullanılır.
لكما النجاح والتوفيق.
İkinize de başarılar istiyorum diyor.
زين، ما الذي تفعله؟
Mellezi tef'ale ne diyor? Zeyne diyor. Değil mi? Elinde top var. Topu sektirdiği için. Bu arada top kuredir.
إلى اللقاء.
Kuretul kademi.
أرجو لكما النجاح والتوفيق.
Ayak topu yani futbol topu.
زين، ما الذي تفعله؟
Ne diyor? Mellezi tef'aluhu. Buradaki hu yine meye dönüyor olabilir. Mellezi nedir? O nedir? Tef'aluhu. O yaptığın da nedir? Şu yaptığın da nedir diye çevirmişim ben. Ya da ne yapıyorsun diye de çevrilebilir. Ne yapıyorsun? O yaptığın da nedir?
Evet, videomuz sanırsam bitti.
لا تنسوا أن
Zeyn Zeyna dedik. Evet, la tensev unutmayın, en tadgatu basmayı, dokunmayı, tıklamayı, ala zirl iştirak işte abone olmayı diyelim, ortak olmayı, kanala katılmayı unutmayın. O zile basmayı unutmayın diyor. Gerçekten siz de öyle yapın.
تضغطوا على زر الاشتراك وشاهدوا
Basın zile, abone olun. Ve şahidu izleyin el makata ne diyor? Ettaliye. Gelecek olan diğer bölümleri de izleyin diyor. Ki böyle yaparsanız izlersiniz. Eğer abone olursanız izleyebilirsiniz.
المقاطع التالية.
Bugünlük bu kadar. Selametle, bence istifadeli oldu. Yorumlarınızı okuyorum. Hem de tek tek okuyorum. Hatta uzun yorumlar geldiği zaman özel bir zamanda ayrıca dikkatli şekilde okumaya çalışıyorum. Yorum yazabilirsiniz. Görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Hocam böyle bir çalışma yapılsa güzel olur. Güzel olur. Hocam bu şekilde anlatıyorsunuz. Benim hoşuma gitmiyor. Hocam bu fazla, bu eksik gibi görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Veya hocam hoşuma gitti, çok istifade ettim. Bunu da yazsanız benim hoşuma gider. Çünkü derim ki kendi kendime bunlar aksediyor, karşılık buluyor halkta, insanlarda. Selametle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.